Selamün aleyküm arkadaşlarım. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? Karadeniz kızı ne yapıyor şimdi? Hazırlık yapıyor canlarım. Karadeniz kızının Raziye'nin yanında durduğunuz için size çok teşekkür ederim. Neler yaparsınız, neler edersiniz. İşten kafamızı kaldıramıyoruz. Bir doğru düzgün video çekemiyoruz. Ya birisinden bırakacağım, birisine başlayacağım. Böyle hayat, böyle bir şey. Ne yapacağız canlar? Şöyle bir göstereyim size evin yanlarını. Göstereyim canlarım. Bugün fındığımız son, Allah nasip ederse. Şöyle. Çiçeklerimden herkese günaydınlar. Hayırlı günler canlarım. Şöyle yaprak güzeli yarim. Dünya gazeli yarim. Yok yaprak güzeli yarim. Doğru dünya güzeli yarim. El gördü, alem gördü. Böyle gezelim yarim. Şarkılara bak. Razi attı mı tutturuyor. Evet canlar şöyle. Daha neler yaparsınız, neler edersiniz. Şöyle çiçeklerime bak canlarım. Rabbim verdi mi her şeyi güzel veriyor. Bu da bu canım canımdı. Bu da canım canım canım. Bu ne kadayıf çiçeği mi? Kadayıf mi diyorlar? Ne diyorlar? Bu da yeni çiçek açıyor canlar. Şöyle. Nasıl güzel. Allah'ım verdi mi veriyor vallahi. Şöyle. Bu da çok güzel. Evet canlarım. Şöyle. Ne yapmak gerekiyor diye bazen soruyorum. İşleri görmeden hiçbir şey olmuyor. Şöyle bahçelerimi göstereyim canlarım. Şöyle bahçelerim çok güzel oldu. Çalışmadan yok. Şöyle biberlerime bak. Vallahi iki gün bahçeye gidiyoruz. Bizim biberler büyüyor. Şu şekilde. Şöyle. Bunda da biberler, domatesler. Bak bak canlar, sürpriz. Bak sürpriz. Domateslerimi görüyoruz mu? Ne kadar tatlı değil mi? Vallahi Allah verdi mi veriyor. Sen at Allah'ın hambarına. Aşk alayım deme. Emek olmadan yemek olmuyor mu canlar? Ben öyle biliyorum. Şöyle. Evet evet biberlere bak. Biberlere bak. Bahçe biberlere başka oluyor canlar. Şöyle.
Bugün de gidelim dişimizi sıkalım hele. Vallahi. Bugün de bahçeye gidelim dişimizi sıkalım. Ay, bak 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 patlıcana bak, patlıcanı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Terek de bekmez, yalar yalar bitmez. Evet canlar, şöyle. Fasulyemi görüyoruz mu? Ne kadar güzeller. Vallahi. Susuz da her taraf kurudu be canlarım. Gerçekten kurudu. Şöyle domateslerime bak. İnşallah bunlar da böyle. Evet canlarım. Şöyle. Bu da bu da Arife ablanın çiçeğinden büyümeye çalışıyor. Şöyle. Şunu da sulayayım canlarım. Şunu da sulayayım. Evet. Fındıklarımızın sonunu ayağın altına koyduk. Şu şekilde. Dünkü topladığımız fındık canlar bunlar. Yarısı evin çatısında. Yarısı da burada böyle. Şöyle. Çamlı merkezimiz. Evet canlar. Şu şekilde şöyle pazılarım da. Evet. Şöyle benim burada salatam var canlar. Bak bak. Salatamı görüyoruz mu? Maşallah. Yemediğim şeyi ne yapacağım? Alayım bunu. Şöyle. Kenan, salata aldın mı? Evet. Şöyle mısırları.
Evet canlarım. Mahmut Bey de hazırlık yapıyor. Şöyle. Kolay gelsin Mahmut.
Sağ ol, hoş gelmişsin.
Hoş buldum. Nereye gidiyor şimdi?
Bahçeye. Bahçeye gel bahçeye. Bunu fındık bulursun diye. Aha, öbürü de. Ya buraya fındık mı sen? Bu kadar çekelim. Ben anlamıyorum sizi.
Yorum yok Mahmut Bey. Ben size söylediydim başta. Bu yana çekelim mi?
Niye? Niye çekeyim ben?
Fındığı.
Niye çekeyim? Tamam işte kalsın.
Kırılır böyle. Bunu, bunu termeliğe verelim de.
Tamam ya.
Hayvanlara versin bana. Koydun mu çantayı sepetleri? Koy da. Hadi bakalım. Şimdi yemeklerimizi götürüyoruz.
Evet arkadaşlar. Bunda ne var böyle abi ya?
Allah ne verdiyse koyduk içine. Evet canlar.
Fındık aha oraya serebiliriz şuraya.
Ben de söyledim size de.
Artık yaptırıcı oraya sereceğiz.
Akşam Evet.
Nereye sereceğiz?
Mahmut Bey. Evet. El alemin yaptığı işi beğenmez. Kalkıp kendi de yapmaz. Evet şöyle sahil boyuna doğru gideyim. Şu küpe çiçeğime baksana canlar, nasıl güzel. Bak şurada bugün hava raporum biraz durgun duruyor. İyi alamet değil canlar.
Evet canlarım. Bundan ben merak ediyordum nasıl bir şey diye. Bak. Çok da güzel. Maşallah. Patlıcanlarım çiçek açtı burada.
Bıçağı götürmek, şeye götürmek gerek yok değil mi?
Niye?
Hiçbir.
Ne bileyim ben. Evet. Şöyle salataları. Bu vallahi biz gelene kadar sıcaktan geberiyorlar. Evet canlar. Şöyle. Domateslerim de çok da güzel oldu. Maşallah. Şöyle domateslerime canlar. Vallahi sen ek de. Olmayacak diye bir şey yok bak. Şu domatesimin tatlılığına baksana canlar. Şuna bak. Domatesimin tatlılığına. Şöyle. Evet canlar, evet. Bak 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 bak. İki dakika ses çıkarmasan yavrum. Bizde ses olmadan bir şey olmaz. Şuraya baksana. Kabak, kabak, kabak. Yersin tabak tabak.
Makineyi arayacağım.
Ha, fındık kesmeye.
Makineyi arayacağım arkadaşlar.
Evet, deste. El destesi arkadaşlar.
Bakın.
Küçük el destesi bu. Şöyle. Burada benim kabağım da var. Şöyle bu kabak dolması oluyor. Çok güzel oluyor canlar bu da. Çok güzel oluyor maşallah. Şu şekilde. Domatese de nasıl güzel kokuyor mahe.
Benim şeyde siz müzik açmış açıyorsunuz bir şey yok. Ben şey yapayım bir şey yok. Oluyor. Ben anlamıyorum ki.
Evet canlar. Evet canlarım, şöyle bahçeleri, domateslerin dipleri ot yapmış. Çalışmadan olmuyor arkadaşlar. Bir yerini yapayım bir yere kalıyor.
Bir şey mısır lazım olacak mı? Yok.
E, koy arabaya mahe.
Tamam ya. Ha? Götürmeyeyim mi?
Belki bir yerlerde bir şey keseriz ya.
Hı.
Dursun köşede.
Arabada dursun ne olacak? Evet canlar.
Çorap var mı bir tane falan?
Ya cebinde de bileyim ben sana. Bakayım.
Bak benim biberim nasıl koparmışlar. Atmış buraya da.
Bunun işin olur mu?
Kurumuş canlar, kurumuş.
Buldun, buldun mu?
Yok mu sağ solda?
Nerede ki ha?
Çorap yok ya.
Arayınca bir şey bulunmaz. Çorap çok da ayağın göre yok. Gelsene o yenilerden mahir yok mu? Çekmecede vardır ama. Evet canlar şöyle. Çiçeklerin bak. Güneş nasıl kavurmuş görüyor musunuz canlar? Güneşin yaptığı çiçekler böyle işte. Çok sıcak olduğu için ölmüş hayvancıklar. Kıyamadım ya. Kıyamadım canım. Şöyle canlarım. Evet canlarım şu şekilde. Kurudu kurudu. Yağmur yağmıyor yağmıyor.
Yağmur olmayınca böyle oluyor. Evet canım. Koluma yapıştı bir şey, yakıyor kolumu. Canlarım, biz şimdi bahçeye gidiyoruz. Sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Herkes bahçeye gidiyor şimdi.